Merhaba, sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Ahmet Çiçek, Osmanlı Baklavaları Yalova'da Gaziantep'li Osmanlı Baklavalarının e, imtiyaz sahibi bir işletmecisiyim. E, ben iki bin üç yılında Yalova'ya kurdum.
Ne zaman kurdunuz Yalova'ya?
E, iki bin üç yılında Gaziantep'ten e, Yalova'ya geldim. Tabii ki e, daha önce de Yalova bildiğim, gördüğüm, gezdiğim bir yerdi. Burada böyle bir baklava açık, bizim branşta bir açık bir boşluk gördüm. E, geldik. Biz burada e, geldik. E, Yalovalılara buradan çok teşekkür ediyorum. Bizi gerçekten bağrına bastılar. Şimdi de biz onları bağrımıza basıp yüreğimize sokuyoruz.
Burada bir ara vermek istiyorum. Evet, Yalova size sahipledi ama işte bu sizin olağanüstü kalite dolayında bence size e, bu kadar müşterinin size sahipledi. Çünkü hani e, kötü bir baklava olsaydı kimse kimse sahiplemezdi diye düşünüyorum. E, ve de e, böyle soruyorum, gerçekten e, Yalova halkı hem sizin mekanınızı hem size çok seviyor. Yani buna neye borçlusunuz? Çünkü çok kalite ürünleri çıkartıyorsunuz.
Ne şöyle olması gerekmiyor mu? İnsanda kalite, yani her şeyde kalite. Ben e, insan olarak iyi bir kaliteli bir insan olurum, benimle dost olursun. Kötü insan olurum, tanımazsın bile. Bu yaptığımız işte de böyle. Biz hem kişiliğimizi kaliteli hem de yapmış olduğumuz işi son derece kaliteli yapınca dolayısıyla bizim insanlardan rağbet görüyoruz. E, bu da bizi çok mutlu ediyor. Vermiş olduğumuz emeğin karşılığını alıyoruz. E, çok mutluyuz bu konuda.
Kaç tane çeşit baklava çıkartıyorsunuz?
Şu an bizde otuz çeşit çıkıyor. Ee, ama bildiğimiz e, çeşit daha fazla. yetmiş seksen e, belki de yüze yakın çeşitler biliyoruz. Ama biz e, klasik bildiğimiz otuz tane çeşit çıkartıyoruz. Onlarla Yalovalı hemşerilerimize, Yalovalıların beğendiği bir tarzda yürümeye çalışıyoruz. Onların beğendiği tatları çıkarmaya çalışıyoruz.
Peki e, biliyorum şu anda e, tu, dünya genelinde bir ekonomi, ekonomik kriz söz konusu. Tabii ki bunlar da maliyete e, ne yazık ki yansıtıyor. Ona rağmen e, siz malzemelerden hiçbir şey eksik etmediniz. Fiyatlarınız da çok yüksek değil. Onu fark ettim. Başka baklavana bakınca hiç sizde ürününüz resmen organik. Ne gerekiyorsa onu. E, nasıl başarıyorsunuz bunu?
Şöyle, benim bir avantajım fıstık. Bizim ana maddelerden birisi fıstık. Bunun e, büyük bir kısmını kendi bahçemden üretmemle oldu.
Aa, öyle mi?
Tabii Gaziantep'te kendi bahçemizde üretiyoruz. Benim burada e, yapmış olduğum konu, yani ben kar, e, kardan zarar yapmış gibi olduk.
Amaçlı değil. Evet. Hı hı.
Biz hani e, Mümkünse kar amacını düşük tutuyoruz. Çünkü burada e, dünyanın da Türkiye'nin de bir trendten geçtiğinin farkındayız. E, bizler de burada fırsatçı olmamak adına mümkün olduğu kadar düşük seviyede tutuyoruz.
İşte buna gerçek esnaf dememiz gerekiyor değil mi?
E, tabii
Çünkü e, bakın <clears throat> tek Yalova'da değil, Türkiye genellikle mesela çok baklavacılar ki markadan bahsediyorum. Ne yazık ki e, çok sefer işte yapay gıda, e, şekerleme olsun şey olsun, fıstık bile değil. Bunu İstanbul'a çok örneklerini gördüm.
doğru.
Ee, onun için e, bizim yaptığımız araştırmalara göre ve tabii ki halkın nabzı hepsi işte Osmanlı baklava diyorlar yani. Bence siz buna borçlusunuz.
Tabii ki şöyle yani organik yapılışımıza, yani kaliteli yapılışımıza, bir de biz öyle ki imalathanemiz halka açık. Herkes istediği saatte gidip görebilir.
Öyle mi?
Tabii ki. Yani ne kullandığımızı, hangi un, hangi fıstık, nasıl sade yağ, tereyağı, yani sade yağ diyoruz. Nasıl kullandığımızı bunları halk görüyor, görmeli de. E, istediği saatte görebilir kendisi de. Herkes açık burası.
Hmm.
E, gidecek. Yani nereden ne aldığını bilin diyoruz biz. Hani nereden ne yediğinden ziyade nereden ne aldığın çok önemli. E, gidip bakacaksın orada, kontrol edeceksin. Gerek e, yapılan imalathaneyi, fabrika bölümünü görmek, orada hijyenik durumunu araştırmak, kaliteyi araştırmak öyle.
Peki tek şube burası değil mi sizin?
Bizim Dere Mahallesi'nde imalattan halka var.
Ha direkt Malatya halka.
Yani imalattan halka var.
Hmm.
İşte bahsettim orada Dere Mahallesi'nde.
Hı hı.
Ee, orada herkes o an oraya müşteri olarak girer. Arkadan da ben bu imalathaneyi gezmek istiyorum der.
E, müsaadeniz olursa bir gün ben gelip oraya çekme, çekmek yapmak istiyorum. Çekilir.
Beraber yaparız tabii ki.
Hı.
Tabii ki.
Peki ben bir haber aldım. <laughs> E, galiba bir güzellik merkezi açacaksınız. E, doğru mu duydum?
Evet. Doğru.
Biraz anlatabilir misiniz?
Ben e, değil, benim oğlum açıyor onu.
Hı hı.
E, tabii ki biz yanındayız. Benim işim bu. Oğlum da işi bu. Oğlum da bunu yapıyor ama yanında bir arkadaşla beraber Kocaeli'ye açıyorlar. Güzellik kliniği merkezden ziyade klinik tarzı doktor çalışacak.
Ne? Klinik adı ne, ne olacak?
Doktor Nirvana.
Nirvana.
Nirvana Güzellik Kliniği. E, klinik olacak. Yanında e, doktor çalışacak. Dermatolog doktor çalışacak.
Dermakol. Hı hı.
Tabii. E, doktor işinde oğlum evet. E, büyük oğlum İlker Çiçek e, o işi e, orada yapacak ama burada da tabii ki o burayı da bırakmayacak. Yani bize bırakmayacak.
Bırakmayacak. Evet çünkü siz burada baba oğlu, oğulları olarak ailece işletiyorsunuz.
Tabii. Evet. Aile şirketi olarak devam ediyoruz. Aile şirketi devam.
Şu anda Ramazan ayına girdik. İnsanlara bir mesajınız var mı? Bir Ramazan mesajınızı alabilir miyim sizden?
Var. Var.
Kesinlikle savaş istemiyoruz. Kesinlikle savaş istemiyoruz. Herkes, her ülke, herkes birbirlerinin hakkına riayet etsin. Kimse kimsenin hakkına tecavüz etmesin. İnsanları öldürmesinler. İnsanlar ölmesin. İnsanlar özellikle şu bizim mübarek günde, Ramazan ayında duamız odur ki bütün dünya kardeşlik içerisinde, barış içerisinde birbirlerini severek yürüsünler. Yani bu dünyanın e, herkes için, dünya, bu dünyadaki herkes için baki olduğunu bilmeliler. Geçici, geçecek burası. Asil olan esas öbür dünyamız var. Bunu bilerek hiçbir ülke birbirine üstünlük kurmasın. Hiç kimse birbirine hakkını tecavüz etmesin. Hiçbir insan birbirine yapmasın. Herkes birbirini sevsin. Bunun dili, ırkı ne olursa olsun insan olsun. Çünkü e, siz e, bir kulsunuz. Rusya'da geldiniz. Siz seçmediniz. Ben Türkiye'de geldim. Ben seçmedim. Ben Rusya'da doğabilirdim. Siz Türkiye'de doğabilirdiniz. Ben bilmem e, Arap olurdum, Kürt olurdum, Çerkez olurdum, Yahudi olurdum, olabilirdim. Bunu ben seçmiyorum ki. Dolayısıyla bizler nedir? Önce insan olacağız. İnsan olduktan sonra gerisi kolay. Bütün insanlığı seveceğiz, insanları seveceğiz. Hakka hukuka dokunmayacağız. Dil, din, dır. Herkes kendi dinini yaşasın. Herkes kendi görgüsünü. Ben elhamdülillah Müslümanım. Ben yaşıyorum. Kimse de bana bir şey demiyor. Karşı dinden olanı yaşıyor, yaşasın kardeşim, saygı duyalım. Nedir? İnsanlar birbirlerine saygı duysun. Konu bu. Bunun için şu mübarek Ramazan ayında tüm insanlar savaşların bitmesini diliyorum. Tüm İslam, e, İslam aleminde mübarek Ramazan bayramı, Ramazan'ını inşallah bayrama çıkmayı da nasip olur. Ramazan'ı canı gönülden tebrik ediyorum. Hayırlı Ramazanlar diliyorum.
Biz de Ulusal yetmiş yedi olarak kabul ettiğiniz için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.